Evet, iyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere tabanca mermileri arasındaki ses farkını ee, denemek maksatlı veya hangisinin daha çok ses çıkarttığını size göstermek maksatlı bir video çekeceğiz arkadaşlar. Daha önce ben desibel cihazıyla bunu birçok defa yapmıştım. Bir sürü mermi kullanmıştım. Yalnız desibel cihazında e, yaptığımız atışlar, e, yaptığımız atışları desibel cihazında test ederken hiçbir sonuç alamadım. Çünkü e, hepsi yüz on beş bar, şey, yüz on beş desibel, işte yüz on sekiz desibel, yüz on dokuz desibel vesaire çıkıyor. Ama aralarında e, gerçekten de kulakla duyduğumuzda bariz şekilde ses farkları olduğunu biz görüyoruz, biliyoruz. He, bu hangi mermi çok ses çıkartır e, sorusu bana çok geliyordu. Bugüne kadar ben hiç cevap vermedim. Çünkü hangi e, merminin, hangi fişeğin çok ses çıkardığı bizi pek bağlayan bir şey değil aslında söylemek. Biz çünkü atıcıyız. Yani maganda değiliz. Ama çok gelen soruyla alakalı daha önce çok desibel ses, e, desibel testi de yaptım. Bir sonuç alamadım ama bu seferki yapacağımız test on numara bir test olacak. Nasıl yapacağız? Ben işte Poligon'du, e, Luger'de hepsini tek tek göstereceğim. Hepsinde üçer atı, e, daha doğrusu şöyle yapalım. E, atıyorum altı yedi sefer atış yapacağız. Her yaptığım atışta arkadaşlar karışık şekilde mermi koyacağım. Bunları size göstereceğim. Ee, Yunus arkadaşım da benden aşağı yukarı otuz metre ileride arkası dönük vaziyette oturuyor. O e, bunları not verecek. E, üç ile beş arası not verecek. E, atıyorum işte patladı, ses güzel, patladı, normal patladı, iyi çıktı. İşte üç, dört, beş veyahut da hepsi güzel patladı beş veyahut da hepsi düşük patladı üç. Yani neyse ona göre not verecek ve videomuzun sonunda bakacağız. Hatta Yunus arkadaşımızı ben size göstereyim. Yunus tamam mı abi? <laughs> Yunus da tamam. Oh. Şimdi sırasıyla başlıyoruz arkadaşlar. Önce bir adet M K, daha sonra Sterling yüz on beş Green bir tane Özkursan Poligon. Atış başlıyor Yunus. Bam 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 şeklinde. Turan Parabellum, Sterling Luger, M K E.
Oldu bu. Beşinci. Yunus atıyorum, iyi dinle. Yunus arkadaşımıza öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ee, bana yardımcı olduğu için. Ee, çıkan sonuçlara baktığımızda da gerçekten de <laughs> çok güzel sonuçlar elde ettiğimizi düşünüyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, atış e, atış videomuzun sonuna geldik, bitirdik. E, dediğim gibi desibel cihazıyla yaptığımız testlerde pek e, güzel sonuçlar hiç alamamıştık ama bu sefer yaptığımız testlerde çok güzel sonuçlar aldığımı düşünüyorum. Birinci atış, ikinci atış, üçüncü, dördüncü ve beşinci atışlar oldu. üç ile beş arası not verdi Yunus. Ee, birinci atışımızda işte gördüğünüz gibi hepsi bunlar. E, ben şimdi burada bu e, e, orman <laughs> orman alanında bunları tutup e, istişaresini yapamam. Daha sonra masa başındayken sizlerle bunun çok güzel istişaresi yapıp zaten video haline getireceğim bunu. Ee, umarım beğenirsiniz.
İlk atışta e, Özkursan Poligon Sterling yüz on beş Green'in makine kimyadan daha az ses çıkardığını görüyoruz arkadaşlar. İkinci atışta ise e, makine kimya ve Turan Parabellum'un e, Sterling Luger'dan daha fazla ses çıkardığını görüyoruz. Üçüncü atışımızda Özkursan Poligon, Özkursan Luger, Sterling yüz on beş Green'in hepsinin dört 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 verdiğini görüyoruz arkadaşımızın. E, demek ki hepsi aynı sesi çıkartıyor demiş. E, beş vermemiş ama hepsine, diğerlerine. E, hep dört verdiği için sesi orta şekerli bir ses çıkartıyor demiş. dört numaralı atışımızda e, Turan Parabellum, Makine Kimya, B P S Parabellum beş beş dört vermiş. Yani e, Parabellum mermilerin hepsi aynı sesi çıkartıyor. İyi ses çıkartıyor anlamına geliyor arkadaşlar. E, beşinci atışta ise Makine Kimya ve Turan e, üç demiş. Geco kırk beş A C P'ye beş demiş arkadaşım. E, onu da şöyle. üç tane karşında üç tane sesi duyunca üç sesin içinden en yüksek çıkartana beş, en düşük çıkartana üç demiş. Yani makine kimya ve Turan Parabellum aslında çok güzel ses çıkarmasına karşın Geco'nun yanında e, Özkursan e, Luger'le M iki arasında nasıl fark varsa dokuz milim Parabellum mermiyle de Geco e, yani kırk beş kalibre bir fişek arasında bu kadar fark var anlamına geliyor arkadaşlar. Siz videoyu izlerken arkadaşlar e, fişeklerin çıkarttığı sesleri kameradan hep aynı duyuyorsunuz. Tabi aynı değil, onu da söylemek isterim. Sadece siz kameradan aynı duruyorsunuz ama biz buradan çok rahat e, şekilde sesleri ayırt edebiliyoruz. Hangisi daha çok çıkartıyor diye onu söylemek istedim. Evet arkadaşlar, e, bana gelen en sık e, sorulardan biri buydu. En çok hangi fişeğin e, sesi e, çıkar diye. Daha önce bir sürü kişi e, buna benzer e, video çekmiştir arkadaşlar. Ama e, şu an benim çektiğim video gibi e, gibisi yok diye düşünüyorum. Atış notlarıma, e, atış notlarıma bakarak konuşuyorum. E, çıkan sonuçlar beni tatmin etti e, diyebilirim. E, hatta e, ben desibel cihazıyla da değişik e, fişeklerin çıkarttığı e, desibel değerleriyle e, alakalı bir video yapmıştım ama e, beni tatmin etmemişti.
Çünkü desibel cihazıyla üç aşağı beş yukarı tüm fişeklerin çıkardığı desibel şiddeti aynı seviyede gibiydi arkadaşlar. Hatta daha önceki ben denerken makine kimya fişeği yüz yirmi bir desibel çıkarken kırk beş kalibre fişekte ise yüz on sekiz desibel çıkmıştı. Bana çok saçma gelmişti açıkçası ve bu işin desibel cihazıyla olmayacağını anlamıştım açıkçası. O yüzden bu videoyu çekme gereksinimi duydum. Ee, ama bizim e, bugün yaptığımız e, en çok sesi hangi fişek çıkartır başlığındaki e, videomuza e, benzer daha önce e, hiçbir video olmamıştı arkadaşlar. İnternette veya başka bir platformda e, rastlamadım ben. Bana göre çok başarılı bir video oldu arkadaşlar. Çekim yaparken de çok yorulduk. dört beş kamera e, kullanmak zorunda kaldık. E, siz şeffaf bir şekilde konuya hakim olun diye. Ee, siz de bana destek e, vermek için bir beğen, e, bir kere beğenmeyi en azından çok görmezsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Sonuç olarak e, dokuz milimetre fişek, <clears throat> sonuç olarak dokuz milimetre fişekler içinde Parabellum fişeklerin Luger fişeklerden daha fazla e, ses çıkarttığını bir nevi ispatlamış olduk. Parabellum fişekler e, nasıl Luger fişeklerden fazla ses çıkartıyorsa aynı fark kırk beş kalibre e, içinde geçerli arkadaşlar. Geco kırk beş e, A C P fişeğin M K veyahut da Turan Parabellum fişekten bariz bir şekilde fazla ses çıkarttığını görmüş olduk. E, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle videoların devamı için ve e, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Silahınız ne olursa olsun, ruhsatınız taşıma olsun dileğiyle. Hoşça kalın.